Nereye gidiyoruz bugün? Eminim bir şey düşünmüştür. Eminim düşünmüştür. Zamanında olsaydı bunların hiçbiri olmayacaktı, biliyorsun değil mi? Bu evden çıkarılmayacaktık. Bilmiyorum farkında mısın ama babam ortalarda yok. Telefonları kapalı. İflas etti diyorlar.
Yürüyoruz kızımla.
Her şeyimize el kondu ve sen hala suçluyorsun.
Yürüyoruz. Yürüyoruz. Hadi bir duralım, bir duralım. Bir duralım. Tamam, tamam, hadi yürü. Yürü. Yürü, tamam, yürü. Ne kadar çok yürümeyi istiyormuşsun sen ya. Gel. Hadi. Yoruldum ama babacığım. Hadi dinlenelim biraz. Duralım, duralım.
Dün gece tek başına gitti. Ben götüreyim dedim ama gerek yok.
Tamam. Hayır, yürümeyelim, yürümeyelim. Yürüme. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel. Gel. Gel, bak. Al, yürüyoruz. Al, al, yürüyoruz. Tamam, tamam, yürüyoruz. Yürüyoruz. Yürüyoruz kızım, tamam. Tamam, yürüyeceğiz. Hadi. Hadi gel. Böyle. Biraz da böyle yürüyelim. Dinlenelim mi biraz? Dinlenelim mi kızım azıcık?
Nereye gidiyoruz Neriman?
Tamam, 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 ağlama. Tamam, hadi yürüyelim. Tamam. Yürüyeceğiz biz kızımla. Engellemeyin bizi, biz yürüyeceğiz ya.
Planım var de.
Hadi kamerayı kapatalım, dur. Dur, kamerayı kapat. Kapatıyorum, kamerayı kapatıyorum.